Lan bu kırmızı ışıkta da durulurum be.
23 Hatay Konya 600 Passat sürücüsü sağda beklemede kal. 600 Passat sağa çek. Sağda bekle 600.
Ya hayret bir şey ya. Lan bu trafik polisleri nereden çıktı babam? Hemen arkamda bittiler ya. Hele hele.
Beyefendi iyi günler.
İyi günler beyefendi. Efendi.
Emniyet kemerinizi takmamışsınız.
Kardeşim nefes darlığı var. Nereye takam?
Evraklarınızı alabilir miyim? Bir kontrol edelim. Ondan sonra tekrar sizinle ışıklara da bakarız.
Ya bakalım da yani şimdi kırmızı ışık değil baba, ne kırmızı ışığı? Önümüzdeki o araba çıktı önümüze. Yok.
Tamam, o araca da bakacağız, size de bakacağız. Önce evraklarınızı bir alalım, bir kontrol edelim.
Ama o adam kırmızı ışıkta geçti. Ha, onu söyleyeyim yani memur bey.
Lütfen. Lütfen beyefendi. Önce bir evraklarınızı alalım, ondan sonra tekrar görüşelim.
Tamam baba verem. Ya ama şimdi kardeşim yani biz yeşile geçtik yani görmediniz mi?
Tamam. Tamam. Önce evraklarınızı bir alalım lütfen.
Tamam yok kırmızı ışık taşı da yani yok emniyet kemeri takmamışsın. Nefesimiz kesin, nefes darlığı var.
Lütfen. Lütfen. Önce evraklarınızı bir alalım.
Yok yani raporumu getirem, doktordan rapor getirem.
Önce evraklarınızı bir alalım, ondan sonra raporlarınıza da bakarız.
Yani ben anlamadım şu an yaptın yani haksız bir şey, ben onu söyleyeyim sen yani bizim memleketimizde kardeş yani Elazığ'da bize ceza keseceksiniz bilmeyiz size ayıptır yani şimdi kendi memleketimizde de mi ceza kesersiniz baba?
Doğrudur. Önce bir alabilir miyim lütfen? Evraklarınızı bir alabilir miyim?
Allah evraklarım budur.
Ayrıca bir önceki kontrolümüzde de siz radardan bildirilmiştiniz.
Ya şimdi benim araba radara mı girdi?
Üstte. Doğrudur. Sizin aracınız.
Mümkün değil. Ben yolda yürürken bile yavaş yürüyeyim, koşmayayım. Hızlı gitmem hayatta ben.
Doğru.
Arabadan mümkün değil hız yapmam ya. Memur bey yani 3 metrenin hesabını yap ha. Şimdi burada 3 metre bile yok ya.
Lütfen.
Ya bu ışığın altından biz kırmızı ışıkta geçtiz ya.
Işıkların 3 metresi 1 metresi yoktur. Size ceza işlem uygulayacağız. Emniyet kemeri takmadığınız için, radara girdiğiniz için ve kırmızı ışıkta geçtiğiniz için.
Hoppala. Tamam o zaman şimdi yani gerekeni daha yapın memur bey o zaman şey yap.
Size bir beyefendi haklısınız ama burası bir yaya geçidi, okul geçidi. Bu trafik kurallarına Türkiye'nin her yerinde, Elazığ'da olsa, bir başka yerde olsa uyumak zorundayız.
Ya 2 metre geçmemiş ya ışıklar burada baba.
2 metre bazen can alıyor.
Kardeş sen beni tanıyor musun ya? Ben tanıyor musun sen? He?
Tanışırız.
Ya kardeş sen hele ismini söyle, sen ismin ne?
Benim İsmail, tanışalım.
İsmail kardeş bak ben senin amirini de tanıyım, müdürünü de tanıyım. Ben diyeyim yani sağ solu aramayayım. Şimdi sen bir ceza dedin, bizi burada sıkıştırdın, tutturdun, zamanımı aldın. Şimdi kendi memleketimize ceza yaz siz ya.
Buyurun, hayırlı yolculuklar. Bundan sonra trafik kurallarına daha güzel dikkat edelim.
Sağ olasın. O zaman uymayanları da uyarak daha nasıl edek? Memur bey.
Mutlaka.
Ha, günahımız da budur, cezamızı ödeyek. Bundan sonra uyak o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Hadi kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun, teşekkürler.
Daha mecbur kurallara uyacak baba. Cezamız nasıl ödeyeceğiz?